Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden şöyle şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Alize'nin bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapılışına geçelim. İlmek atarak başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı sekiz ve sekizin katları artı dört ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi tamamladım. İki model üzerinden anlatım yapacağım size. Burada şu anda yirmi ilmek var. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım için de arka yüzden ilmekleri bir sıra ters ördüm. Ön yüzden modelimizin kurulumuna geçebiliriz. Birinci sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini şöyle örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ipi benden yana alıp ters örüyorum. bir, iki ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz örüyorum. Sıradaki iki ilmeği soldan girerek sağa doğru kesiyorum. Burada bir arttırma yapıyorum. Sıradaki iki ilmeğin yönünü sola doğru çevirip ikisini birlikte sola doğru kesiyorum. Ve ardından yine bir ilmek düz örüyorum. Burası bir model. Bu iki ters ilmeğim ara modelim. Şimdi e, diğer modele geçmeden önce yine iki tane ters ilmek örüyorum. Bir, iki ilmeğimi ters ördüm ve ipimi arkaya aldım. Tekrar model kuruyorum. Bir ilmek düz ördüm. Sıradaki iki ilmeği soldan girerek sağa doğru kestim. Burada bir arttırıyorum. İki ilmeğimin yönünü sola doğru çevirip ikisini birlikte sola doğru kesiyorum ve bir ilmek düz örüyorum. İpi benden yana alıp iki ilmeğim ters, kenar ilmeğini düz örüp ön yüzden modelimi kurmuş oldum. İkinci sıra arka yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ilmekleri gördüğüm gibi öreceğim. İki düz. İpi benden yana alıp bir, iki, üç, dört, beş ilmek ters olarak ördüm. İpimi arkaya alıp bir, iki ilmek düz, ipi benden yana aldım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş ilmek ters ördüm. iki ilmeğim düz.
Kenar ilmeğini ters örüp sıramı tamamlamış oldum. Üçüncü sıra ön yüzdeyim ve devam ediyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana alıp yine iki ilmeğimi ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Sıradaki iki ilmeği soldan girerek sağa doğru kestim. Ortadaki ilmeği düz ördüm. Diğer iki düz ilmeği de yönlerini sola doğru çevirip ikisini birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm. Burada ilmek sayımız eksildi. Ön yüzde e, ilmek sayımızı eski haline getireceğiz. İpi benden yana aldım. bir, iki ilmek ters ördüm ve ipimi arkaya aldım. Sıradaki iki düz ilmeği soldan girerek sağa doğru kestim. Ortadaki ilmeği tek olarak düz ördüm. Diğer ikisinin yönünü sola doğru çevirip ikisini birlikte düz ördüm. Bir ilmeğe düşürdüm. İki ilmeğim ters. Kenar ilmeğini düz örüp üçüncü sırayı tamamlamış oldum. Dördüncü sıra arka yüzdeyim ve ilmekleri yine gördüğüm gibi örüyorum. Düzleri düz, tersleri ters. Kenar ilmeğimi ters örüp sıramı tamamladım. Ön yüzdeyim ve devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra ipi benden yana alıp bir, iki ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Şimdi burada bir ilmeğimi düz ördüm. Devam ediyorum. Bir ilmeğimi düz ördükten sonra ortadaki ilmeği bırakıyorum ve bu şekilde ilmeklerimi söküyorum. Bakın şöyle dört tane ipliğimiz oluştu burada. Alttan ikisini bu şekilde alıyorum. Şöyle çevirerek tekrar ilmek oluşturdum burada ve şişime taktım. Ardından bakın şu ikisinin arasından şöyle göstereyim size. Buradan bir ilmek çıkarıyorum. Daha sonra burada iki tane ilmeğim var. Bunları şöyle tek tek düz öreceğim.
Tekrar şu aradan bakın şöyle göstereyim size. Şuradan yine bir ilmek çıkarıyorum. Bu düz ilmeği de düz örüp ilmek sayımızı eski haline getirmiş olduk. İpi benden yana aldım. bir, iki ilmek ters ördüm. İpimi arkaya alıp yine birinci ilmeğimi düz ördüm. Ortadakini bırakıp şöyle ipliklerimi söküyorum. İlmeğimi söktüm daha doğrusu. Burada dört tane ipliğimiz oluştu. İkisini şöyle alıyorum. Çevirip şişime taktım yine. Yani iki tane ilmek almış oldum şişime. Ardından bakın şu aradan şöyle bir ilmek çıkardım. Daha sonra burada iki tane ilmeğim var. Bunları tek tek düz örüyorum. Tekrar şu aradan bir ilmek çıkarıyorum. Düz ilmeğimi düz örüyorum. İlmek sayım eski haline döndü. İpi benden yana aldım. bir, iki ilmeğim ters. Kenar ilmeğini düz örüp sıramı tamamladım. Altıncı sıra arka yüzdeyim. İlmekleri yine gördüğüm gibi öreceğim. Kenar ilmeğinden sonra iki ilmek düz. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. iki ilmek düz. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine iki ilmek düz. Kenar ilmeğini ters örüp sıramı tamamladım. Modeli bir kez kurduk. E, şu anda tabii ki çok belli olmuyor. Üst üste gelince modelimiz anlaşılacak ama e, modelde kaydırma yok. Aynı iş, e, ilmeklerin üzerine aynı işlemleri yapacağız. Şöyle ikinci modelin birinci sırasında birlikte bir tekrar edelim. Yani tekrar model kuruyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana alıp bir, iki ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz örüyorum. Sıradaki iki ilmeği soldan girerek sağa doğru kesiyorum. Burada bir arttırdım. Sıradaki iki ilmeğin yönünü sola doğru çevirip ikisini birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm ve bir ilmek düz. İpi benden yana alıp iki ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz ördüm. Sıradaki iki ilmeği soldan girerek sağa doğru kestim. Bir arttırdım burada. Sıradaki iki ilmeğin yönünü sola doğru çevirip ördüm ve bir ilmeğe düşürdüm. Bir ilmeğim düz.
iki ilmek ters ve şurayı düzeltelim. Kenar ilmeğim düz, sırayı tamamladım. Evet, ikinci modelimizin birinci sırasında birlikte kurduk. Takıldığınız yer olursa buradan itibaren devam edebilirsiniz. Tekrar yapılacak zaten. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Bakın model ilerledikçe bu şekilde duruyor. Ben burada da modelin alt kısmına lastik uygulamadım. Siz dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Modelimiz ilerledikçe bu şekilde görünecek. Arka yüzden görüntüsü bu şekilde. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Dilerseniz e, çeyizlik yelek yapımında kullanabilirsiniz. Etol şal örebilirsiniz. E, yazlık bluzlarınızda koton iplerle değerlendirebilir. Etol şal örebilirsiniz dediğim gibi. Birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.